Merhaba arkadaşlar. Şu yorumlar ne yazık ki ne yazık ki gelmeye devam ediyor. Üzülüyorum. İşte uyuz salgını iyice arttı şeklinde mesela yorumlar geliyor. Yani bunu tamam anladık. 9. Yargı paketinden vazgeçtiniz. 8'den 9'a attınız, 9'dan 10'a atacağız dediniz. 9'u ertelediniz, artık 10 da yok ortada. İyice allak bullak oldu ortalık. Tamam, insanlar içeride kaldı. Bunu anladık. Yani neden olduğunu anlamadık da böyle olduğunu anladık. Bari içeride insan gibi yaşasınlar ya. Uyuz salgını gittikçe yayılıyor. Bunun yayılmasının nedenlerini söylemiştim. Yaklaşık 15 gün önceydi sanırım. Bir, dönüşümlü yatıyor insanlar. Şimdi bununla ilgili biraz sonra konuşacağız zaten. İki, sevkler var. Uyuza yakalanmış kişileri sevk ediyorsunuz, başka cezaevlerine de bulaşıyor. Ya bunu da mı düşünemiyorsunuz artık? Şimdi bu dönüşümlü yatma meselesi zaten uyuzun bu kadar yayılmasının sonucunda içeride dönüşümlü yatıldığı iddialarının da kanıtlandığını görmüş oluyoruz bir anlamda. Çünkü geçen videomda özellikle yayınlamıştım. Uyuzun yayılma sebeplerinden birisi ortak kullanılan işte çarşaflar falan yazıyordu. Ortaklaşa yatıyor. Uyuz hastalığına yakalanmış birisi yatıyor, o kalkıyor, o öbürü yatıyor, haydi ona da geçiyor. Öbürü yatıyor, ona da geçiyor, ona da ona da bir bakmışsın yayılmış gitmiş. Şimdi ortaklaşa yatmak ne demek? Daha doğrusu dönüşümlü yatmak ne demek? Veya nöbetleşe yatmak ne demek? Cezaevleri dolmuş taşmış demek. Şimdi Sayın Bakan'a bunu 40 kere sordular. Cezaevleri çok dolu. Bunun için ne düşünüyorsunuz diye. Yorumlara da herkes yazıyor. Ya cezaevleri doluyor, taşıyor, mecbur verecek. Mecbur verecekler diye bir şey yok. Aylardır yazıyorsunuz mecbur verecekler diye. Ben de aylardır size diyorum ki bakan çıktığı her yerde yeni cezaevleri yapıyoruz diye övüne övüne anlatıyor. Yani şu ironiye bakın ya. Avrupa'da bazı ülkeler ya cezaevine kimse girmiyor diye cezaevini kapatıyor. Diyor ki ya mahkum yok. Biz buraya boşu boşuna diyor para harcıyoruz. İşte gardiyana para veriyorsun, müdüre para veriyorsun. Efendime söyleyeyim elektriği, suyu bilmem nesi falan boşu boşuna diyor para veriyoruz diyor. Mahkum yok diyor. Cezaevini kapatıyor. Yani bir ülkede cezaevi sayısı artıyorsa o ülkenin başı belada demektir. Yani iktidar partisi en başta da Adalet Bakanı bundan korkmalı. Şu an için üzüntü duymalı, gelecek için endişe duymalı.
Ama bizim bakan yani yeni cezaevleri yapmakla övünüyor. Şuraya da diyor yeni cezaevi yapıyoruz. Buraya da bilmem kaç kapasiteli yapıyoruz. Yani sanki tatil köyü yapıyor. Hani cezaevine girmek isteyenler şimdiden erken rezervasyon yaparlarsa işte 5 yıllık cezalarını 3'e indireceğiz falan filan. Yani kampanya başlatın bari. Yani öyle sunuyor. Bu bir müjde değil. Yeni cezaevleri yapılması müjde değil. Çok daha fazla insan içeri girecek demek. Siz demek ki bunu bekliyorsunuz. Cezaevi yapalım. Ya bu insanlar neden cezaevine giriyor? Bunu nasıl önleyebiliriz? Bunun derdine düşmüyorlar da cezaevi yapalım diyor. Ve yeni cezaevlerini dediğim gibi böyle tatil köyü yapıyormuş gibi ballandıra ballandıra anlatıyor ya. Vallahi billahi. Yani bu ülkede yani çıldırmamak elde değil ya. Çıldırmamak elde değil. İnsanlar içeride hastalıktan kırılıyor. Nöbetleşe yatak kullanıyorlar. Bakan da buna çözüm olarak yeni cezaevleri yapıyoruz diyor. Öbür tarafta İsviçre, Hollanda, İsveç, Finlandiya her neyse adamlar cezaevi kapatıyor. Sonra onlar bizi kıskanıyor. Şuna bak ne güzel ya, bir sürü mahkumlar var diye çok kıskanıyorlar. Evet. Bu kafayla zaten yani gidin herhangi bir apartmana girin. Kesin bir sabıkalı var ya. Şimdi çıkın hiç tanımadığınız bir semte gidin. 4-5 katlı bir apartmana girin. Orada kesin bir sabıkalı vardır. Bu kadar çok sabıkalıya ulaştı ülke. Adalet Bakanı bundan üzüntü ve endişe duyacağına yeni cezaevleri yapıyoruz diye övünüyor. Üstüne bir de işte cezasızlık algısını ortadan kaldıracağız falan filan. Tamam. Çok küçük cezalar alanlar içeri girmiyor, doğru. Hatta çok küçük de demeyelim yani. Mesela 2 yıl ceza alan içeri girmiyor şu anda. 1/2, 1 yılda denetim girmiyor. Tamam girsin, haklısınız, ben hak veriyorum buna. İyi de giren de çıkamıyor ya. Bunu nasıl yapacağız? Giren çıkamıyor. Ve neden bu kadar çok kişi içeri giriyor? Hani refah içindeyiz, bilmem neyiz, şöyleyiz, böyleyiz, uçuyoruz, kaçıyoruz. Neden suç işliyor insanlar bu kadar? Neden bu ülkede bu kadar hırsız var? Neden bu kadar çok dolandırıcı var?
Neden? Neden insanlar birbirini öldürüyor, yaralıyor, bilmem ne yapıyor? Bir bunları araştırın ya. İnsanlar neden içeri giriyor bunu araştıracağına cezaevi yapıyoruz diye övünen bir bakanımız var. Kendisiyle ne kadar övünsek azdır. Görüşürüz.